Güzel. Çok güzel. Hadi bakalım. Güzel parçalardan bir tane daha kandırdık. Maşallah akarsularda ışıl ışıl. Merhaba arkadaşlar. Ee, güzel birkaç noktaya geldim. Burada şansımı yine kırık ışıklarla deneyeceğim bakalım. Bugün biraz daha doğal, daha doğal renkler tercih ettim. Hadi bakalım bize rast gelsin inşallah. Şurada köklerin dibinde birkaç güzellik kandırabilecek miyiz? Bir tane vuruş aldım. Oh, güzel. Güzel bir tane geldi. Evet, harikasın. Hop. Gayet iyi bir boy. Fena değil maşallah, ışıl ışıl. Hemen seni de üzmeyelim. İyi oturmuş iğne. Hadi bakalım. Hop, güle güle. Devam. Şurada ileride kayanın dibinde iki tane güzel balık gördüm. Bakalım onları kandırabilecek miyim? Biraz uzak mesafedeyim ama deneyelim bakalım şansımızı. Hadi bize.
Hadi be. Orada kayanın dibinde saldırdı. Güzel. Aldı. Çok büyük değil ama olsun. Gayet güzel, keyifli. Maşallah. Hadi bakalım. Seni de salalım. Hadi güle güle, gene gel. Hadi be, süper saldırdı, almadı. Evet, aldım. Ah, bıraktı. Bıraktı, çok iyi de bıraktı. Tekrar o noktaya devam. Muhakkak. Aha, evet. Güzel.
Aha. Ya sen abi abi bu ne ya? Nerede şu yemi getirelim mi şimdi? Abi yemin ediyorum yem senden büyük. Bak yem senden büyük. Sen nasıl atladın bunu? <laughs> Vallahi helal olsun. Hadi git.